Popstar Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz. Dediğimiz gibi 7'den 77'ye herkes Popstar Alaturka'yı izliyor. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel destekliyorsunuz bizi. Bu akşam Felek'ten bir gece dedik. Çok güzel şarkılar var ve eminim yine çok çok sevdiğiniz bir yarışmacı. Bakalım kim? Hemen Günce'ye dönüyorum.
Evet, şimdi yanımızda Armağan var. Armağan bugün çok sevinçli çünkü ailesi burada. Zaten içeriden sesleri de duyuyorum ben şimdi. Armağan, neler hissediyorsun bugün?
Çok mutluyum gerçekten. Beni tüm destekleyen herkese, İzmir'e, Torbalı'ya, özellikle ailemin burada olmasına öncülük yapan Torbalı Belediye Başkanı İsmail Uygur'a buradan sevgilerimi sunuyorum.
Peki. Şimdi de aday numaranı alalım.
114.
Başarılar diliyorum sana. Armağan bize bakalım ne söyleyecek. Armağan bize kendi saçlarına uygun bir şarkı seçmiş. Neden saçlarım beyazlamış arkadaş diyecek. Gerçekten çok yakışıyor ona kır saçlar. Sözü Cengiz Tekin'e, müziği de Rıfat Şanlıel'e ait. Alkışlarınız Armağan için geliyor.
Armağan koydular adını. Armağan olsun diye cihana. O şarkılarını kalbinin ucuyla okuyor ve yarınlardan çok şey bekliyor.
Merhabalar, ben Armağan. 1981 İzmir doğumluyum. Ortaokul mezunuyum. Müzik yaşamıma ortaokulda müzik öğretmenimin bana vermiş olduğu güvenle başlamaktayım. Büyük bir güven hissediyorum. Bu yarışmada da olabileceği kanaatindeyim. Daha doğrusu müzik adına güzel şeyler yapmak istiyorum. Asıl mesleğim erkek kuaförüm ama yan iş olarak diyelim müzikle ilgileniyorum.
Ben niye geldim?
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim?
Ağzına sağlık. Oh!
Çok sağ ol.
Harika. Eminim bütün izleyiciler şimdi evde hep beraber söylediler. Sofralar kuruldu, felekten bir gece çalıyorlar. Eminim öyledir. Jüri üyeleri de beraber söylüyordu seninle beraber. Fark ettin mi?
Ne mutlu, ne mutlu bana.
Bakalım ne düşünüyorlar ama. Ebru Hanım. <laughs>
Bu eseri 36 sene önce ilk Bebek Maksim'e çıktığım vakit okumuştum. Ve Allah selamet versin, Erol Simavi Bey'i bilirsiniz. Erol Simavi Bey istemişti.
Tabii ki.
Ve o zaman ben tabii böyle eserleri pek okumuyordum. Çünkü hep klasikler, neoklasikler falan vardı benim repertuarımda. Sahne işinde pek şey yapmıyor. Sonradan böyle bozuldum.
<laughs> Estağfurullah. <laughs>
Sonra da ne açıldım ne açıldım.
Oh.
Şimdi kapanamıyorum artık. <laughs> Efendim ne ablan kurban olsunu kaldı, ne doğumu kaldı, doğum günü, ne ölüm günü, her şeyleri okudum. Ama bir müzisyenin hayatında tabii ki çeşitlilik olmalı diye düşünüyorum. O zaman okumuştum.
İyi ki de açılmışsınız bence.
Ya iyi ki açılmışım, evet. <laughs> Ben hakikaten çok beğendim. Bir kere eser dik bir eser. Bir oktav hemen çıktığı için oradaki o atlamadaki hakimiyet çok önemliydi. Efendim, değil mi efendim? Ve seslerin, evet, iki oktav yakın. O seslerin o şekilde dik seslerdeki hakimiyeti kaçırmadan düzgün gözüne gözüne basmak çok önemli müzisyen için. Yoksa okunur ama böyle okumak ayrı.
Ve de tavrı musikisiyle, lezzetiyle. Bütün bir yemek yaparsınız, bir çorba mesela, et suyunla olmadığı vakit ben sevmem. İlla ki tavuk suyu ya da et suyu olacak, tereyağı konacak içine, ona göre lezzeti olacak.
Oh. Oh.
Ben öyle her şeyi beğenemem, kusura bakmayın.
Armağan tereyağlı mı?
Bu tereyağlı cinsinden 10 verdim ben buna.
Of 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 of.
Çok sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Oh. Bu arada Torbalı'dan geldiniz, hoş geldiniz diyoruz sizlere de. Tüm Torbalı'ya sevgilerimizi gönderiyoruz. Hoş geldiniz. Ebru Hanım, ben tekrar size döneyim.
Armağan sahneye çok yakışan, bir kere her şeyden evvel hani görseli de koyduğumuz zaman görsel anlamda da çok yakışan, ayrıca çok güzel okudun. Hakikaten çok lezzetli okudun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ben oktavını, tabii ki oktav bildiğim bir şey ama bunu oktavını anlamam. Sen hissettiriyorsun kardeşim. Ben de hissettim. Bu kadar.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Ne güzel. Harika bir şey. Çok güzel yorumlar bunlar. Orhan Bey.
Bu besteyi ben başlangıcından beri çok severim. Birçok kişi de bu besteyi benim sanıyor. Benim bestem değildi. Fakat benim duygumun içerisinde çok yoğun bir şekilde olan bir besteydi. Zaten bunu yapan Cengiz kardeşimle Rıfat Şanlıel idi. Buradan onlara çok selam ve sevgiler yolluyorum. Bu halkımızın çok sevdiği bir şarkıdır. Aradan 30 küsur yıl geçmiştir. Hala yine aynı şekilde sevilir, dinlenir. Ayrıca Armağan bunu çok güzel yorumladı. Bir şey sormak istiyorum Armağan'a. Son yapmış olduğun nüansı şüphesiz bilerek yaptın. Çünkü orada Rast'ın özelliklerini yansıtan mi bemol fa diyezi de karciğer gibi göstererek indi. Bunun farkında mısın demek istedim.
Evet, farkındayım.
Peki, o zaman önemliydi bu. O güzeldi. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Tebrik ederim.
Oradan da bir puan geliyor yani.
O çok büyük bir ustalıktı o. Değil mi? O ustalıktı o. Hakikaten ustalıktı.
Peki Armağan Çağlayan ne düşünüyor bakalım şimdi.
<clears throat> İşte Çimen'le aradaki fark bu. O okuduğu zaman ben hissediyorum.
Heh diyor Ebru Gündeş.
Evet, bundan bahsediyorum.
Yani korist gibi okumuyor. Çıkıyor, iş yapar gibi okumuyor.
Ve Armağan, çok özür dilerim.
İstediği için okuyor.
Aynı zamanda sen de nota bilgin falan var galiba mı?
Yok.
Hayır, bilinçli bastın deyince evet dediniz ya cevaben.
Yok yok.
Şimdi, pardon buyurunuz. Bilinçli basmayabilir. Yani onun nerede ne bastığını biz tabii müzikal manada beyefendi de söyledi. Efendim ama o orada Ki alan arızaları bilerek değil, onu bilmeden bastı ama tam gözüne gözüne bastı.
Yaptığın.
Ben onu şöyle değerlendirmek istiyorum. Nota olmayabilir ama rotası sağlam Armağan.
Çok sağlam, <laughs> çok.
Rotan
Çok sağ olun, teşekkür
Evet.
sağlam Armağan. Güzel.
Sende de nota yok yani. E bende de yok.
Yok Ebru Hanım.
Tamam.
Siz akrabasınız.
Akrabayız. Tabii.
Hadi.
Nota bilmeyenler akrabası.
Evet.
<laughs>
Peki.
Armağan çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Armağan'cığım devam edebiliriz.
Yok tamam, ben söyleyeceğimi söyledim.
O his bana geçti diyorsunuz. Peki 9 verdi Armağan Çağlayan.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Bülent Ersoy 10 vermişti.
9.
Ebru Gündeş 9 verdi.
9.
9 da Orhan Gencebay'dan geldi.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Çok yüksek, çok çok yüksek. Eğer siz de istiyorsanız oylarınızı gönderebilirsiniz. Ve toplam 37 puan aldı jüri üyelerinden Armağan. Şarkılar